Ve beklenen gün geldi sevgili seyirciler. A Milli Futbol Takımı son hazırlıklarını dün akşam Parc des Princes stadında yaptığı antrenmanla tamamladı. Bugünü motivasyonla geçiriyor milli takım, otelde dinlenerek geçiriyor ve bu akşam Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte A Milli Futbol Takımımız Fransa ile Parc des Princes stadında karşı karşıya gelecek. Evet Sayın Denizli, artık bir gün kaldı bu önemli maça ve milli takım yaklaşık bir saat sonra Parc des Princes'e gidecek. Son durum nedir milli takımda?
Çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Geldik e, dün sabah işte. E, ondan sonra da antrenmanımızı yaptık. Bugün keza e, hafif bir çalışma ve şehir turu. E, Paris. Çok önemli. Yani özellikle dışarıdan gelen insanlar için önemli birkaç noktasına e, gittik, gezdik. Ondan sonra da istirahate çekildik. İşte birazdan da e, son çalışma yapacağız Parc des Princes'te. Çok önemli bir sorunumuz yok. Ufak tefek e, arızalar olan arkadaşlarımız var, e, grip olan arkadaşlarımız var ama maç saatine kadar fazla bir sorun olacağını zannetmiyorum bunların.
Yani dilediğiniz bütün futbolcuları oynatabilecek durumdasınız.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
E, Fransa yirmi dokuz maçtır yenilmeyen bir takım. Son maçını Meksika ile özel bir maç yaptı. E, Fransa doksan sekizi e, organize ettiği için, ev sahibi olduğu için doğrudan katılacak ve ikinci takım olarak özel maçlarda Türkiye'yi seçti. E, sizce bunun bir sebebi var mı?
E, bu karşılıklı bir seçimdi. E, Fransa ile Türkiye yıllardır e, bir A milli e, düzeyde milli maç oynamayı planlamışlardı. Ama e, tarihler pek elverişli olmadı. Neticede e, bugüne kaldı. Bu da o bakımdan fevkalade özelliği olan bir maç olacak. İlk defa e, her iki takım da tarihlerinde A milli takım seviyesinde karşı karşıya geliyorlar. Fransa e, güçlü bir takım. E, biz de bu güçlü takımlar arasında yerimizi almak isteyen bir ülkenin takımıyız. Dolayısıyla yarınki maç enteresan bir maç olacak. E, her şeyden evvel e, puan endişesi yok. Herhangi bir e, tur gibi, tur atlama gibi, işte grup lideri olma gibi e, bir e, baskısı yok futbolcularımızın üzerinde. Dolayısıyla burada öncelikli olarak e, Türk milli takımının iyi futbol oynadığını, iyi ekipler arasına girmek için gösterdiği çabanın boşuna olmadığını e, burada bir defa da ortaya koymak istiyoruz. Bunun dışında e, biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi yaklaşık otuz maçtır yenilmeyen bir ekip Fransa. Eğer e, bu şeref bize nail olursa bundan büyük mutluluk duyacağız tabii ki.
Şimdi Fransa çok iyi bir takım. Önce onu kabul etmek lazım. Ama her şeyin ilki ve sonu vardır. İnşallah otuzuncu maçta biz yeneriz onları.
Hafif bir sakatlığın olduğu söylendi.
Evet.
Nasıl şimdi durum?
İşte bu akşam deneyeceğiz. Eğer inşallah iyi olursa, hoca yarın görev verirse elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Fransa çok güçlü bir takım. yirmi dokuz maçtır bir yenilmezliği var. Biz kendi işimize gücümüze bakıyoruz. İnşallah yarın iyi bir sonuçla Türkiye'ye dönmek istiyoruz.
Hafif bir sakatlığın olduğu söyleniyordu.
Evet.
Şu anda durum nasıl?
Şu anda durumum daha iyi. Şükürler olsun.
Hafif ağrılarımız var ama bizi en önemli şekilde etkileyecek tarzda bir ağrı değil. Tedavimiz sürüyor, ona göre de çalışıyoruz. Şu an gidişat iyi.
Ee, yirmi dokuz maçtır yenilmeyen Fransa'yı yenmek istiyoruz. Yani bunu da yenecek güçteyiz çünkü çok iyi bir ekibe sahibiz. İnşallah bunu yarın gerçekleştireceğiz.